Birinci soruda 3. dereceden kök 8'i eksi 2'nin küpü şeklinde yazıyorum. Kare ile karekök gittiği zaman mutlak değer eksi 3 kalır. Fakat tek kuvvetlerde mutlak değer kalmaz. Normal eksi 2 kalır. Eksi 3'ün mutlak değeri 3'tür. Eksi eksi 2 artı 2 ne etti? 5 etti. Cevap E şıkkı. İkinci soruda kare ile karekök gittiği zaman mutlak değer eksi 1 kalır. Eksi. Küpler gittiği zaman normal eksi 2 kalır. Mutlak değer kalmaz. Dörtler gittiği zaman çift olduğu için mutlak değer eksi 3 kalır. Beşler gittiği zaman mutlak değer kalmaz. Normal eksi 4 kalır. Buna göre eksi 1'in mutlak değeri 1'dir. Eksi ile eksi artı 2 yaptı. Eksi 3'ün mutlak değeri 3'tür. Eksi ile eksi artı 4 yaptı. Ne yaptı arkadaşlar? 5, 10 yaptı. E şıkkı. Üçüncü soruda küpler gittiği zaman normal x kalır. Eksi kare ile karekök gittiği zaman mutlak değer x kalır. X'in x'e bölümü 1'dir. Eksi. Mutlak değerin içine bakacak olursak sıfırdan küçük. Bakın x sayısı sıfırdan küçük. O zaman içi nedir? Negatiftir bu. İçi negatif. İçi negatifse nasıl yazıyorduk? Eksi ile çarparak yazıyorduk içindekileri. Eşittir 1 eksi eksi x artı x. X'in de x'e bölümü 1. Buradan cevap 2 bulunur. E şıkkı. Kare ile karekök gittiği zaman ne kalıyordu? Mutlak değer. X eksi 1 kalıyor. Küpler gittiği zaman normal kalıyor. Mutlak değer kalmıyor. Yani x eksi 1. Mutlak değerin içinin durumuna bakacak olursa x birden büyükmüş arkadaşlar. Mesela 2 versek 2 için bu ne yapar? Bunun içi pozitif. İçi pozitifse nasıl yazıyorduk arkadaşlar? İçini ellemeden yazıyoruz. X eksi 1. Eksiyi dağıtırsak eksi x artı 1. Buradan x'ler gitti. Eksi 1 ile artı 1 de gitti. Cevap 0 bulundu. D şıkkı. Çift kuvvetle çift derece gittiği zaman ne kalıyordu arkadaşlar? Mutlak kalıyordu. X eksi 2 eksi. Gene çift, gene mutlak kalır. X eksi 3. Mutlak değerin içini tespit edelim. 2 ile 3 arasında basit bir sayı. Mesela 2,5. X 2,5 için 2,5'tan 2 çıkınca ne yapar? Burası pozitif çıkar. 2,5'tan 3 çıkınca ne yapar? İçi negatif çıkar. Pozitifse ne yapıyorduk? Olduğu gibi ellemeden yazıyoruz. Eksi negatifse eksiyle çarparak yazıyoruz. Bakın bir eksi daha geldi.
Bu eksilerin çarpımı neye dönüşür? Artıya dönüşür. X eksi 2 artı x eksi 3'ten 2x eksi 5 cevabı bulunur. A şıkkı. Kare ile karekök gitti. Mutlak A kaldı. Kare ile karekök gitti. Gene mutlak kaldı. Kare ile karekök gitti. Gene mutlak kaldı. A sıfırdan küçük bir sayı. Neymiş A? O zaman diyelim ki eksi 1 olsun. Bunun içi negatif. B'miz sıfırdan büyük. Diyelim ki 1 olsun. Bu pozitif. A eksi B eksi 1 eksi 1 için bunun içine çıkar arkadaşlar? Negatif çıkar. Negatiflerin içine eksiyle çarpıyoruz. Eksi A oldu. Pozitifleri ellemiyoruz. Eksi B. Negatifleri eksi A artı B oldu. Buradan eksi B ile artı B gitti. Eksi 2A sonucu bulundu. D şıkkı. 7. soruda bu ifade mutlak değerin içindeki x eksi 1'in karesinin açılımıdır. Artı mutlak x artı 1. Kare ile karekök gittiği zaman ne kalıyordu arkadaşlar? Mutlak x eksi 1 kalıyordu. Artı mutlak x artı 1. Şimdi x'imiz 0 ile 1 arasında diyelim ki 0,10'da 5 olsun. 0,10'da 5'ten 1'i çıkarttığımız zaman ne olur? İçi negatif çıkar bunun. Bunun içi 0,10'da 5 ile 1'i toplarsak içi pozitif çıkar. İçi pozitifse nasıl yazıyoruz arkadaşlar? Ellemeden olduğu gibi yazıyoruz. Negatifse ne yapıyoruz? Eksiyle çarparak içindekileri yazıyoruz. Ne oldu bu işlemin sonucu? Eksi x ile artı x gitti. 1, 1 daha 2 bulundu Bursa.